Size dediğim gibi kral geri döndü. Brawl Stars'a devam ediyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben Brawl Stars'ı bıraktım diye bir şey söylemiştim. Ama aslında Brawl Stars'ı bırakmadım. Sizler için yeniden Brawl Stars çalışıyorum. Şu an düşük kupa olduğuma bakmayın arkadaşlar. Şu an düşük kupayım, yeni başladım. Ben de geçen gün başladım zaten Brawl Stars'a. O yüzden arkadaşlar bu de bomba bir like patlaması bekliyorum. Yeniden toparlayacağız. Aynı karakterleri tekrardan toplayacağız. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Bu bize gripliyim arkadaşlar. Hassasla video çekiyorum. Onun için like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar, benim bir arkadaş davetim var ama kimseyi kabul etmiyorum. Sizler dışında tabii ki. Bir videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar videoda bomba bir like patlaması bekliyorum. Daha fazla Brawl Stars istiyorum ki Brawl Stars'a geri dönme şerefim üzerine bu videoya çok güzel bir like bekliyorum. Hadi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar karakterleri göstereyim. Karakterler bunlar var. Şunu kutudan çıkardım. Efsanevi çıktı arkadaşlar. Efsaneden de böyle bir karakter çıktı arkadaşlar. Gizemli gizemli bir karakter çıkardım arkadaşlar video dışında. Bir de bunlar var. Başlangıç paketi zaten bunlar şuraya kadar. Şuraya kadar başlangıç paketi, bunları da çıkarttım. Biraz görev tamamlayalım istiyorum arkadaşlar. Görev önemli çünkü. Ee, bunda biraz görev tamamlayacağım. Size de o sırada like atıp abone olmayı unutmayın. Bu ne Brawl Stars'a görev tamamlama videosu olacak biraz. O yüzden bu videoyu çok güzel bir like patlaması bekliyorum. Brawl Stars game'leri geri döndü. Minecraft'ın, Brawl Stars'ın ve Roblox game'leri geri döndü. Hadi bakalım. Şimdi nerede bunlar? Allah, arkamdan adam geliyormuş. Hemen mal gibi sıktım ben onu. Alın siz birbirinize. Ben burada kutu alacağım zaten. Alın siz birbirinize şöyle. Şuna gelme cesaret etmezsin değil mi, geliyor? Oo, gelme yakarım çırağını. Gel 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 buradayım bulalım. Ayşe şimdi ona doğru gidiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Burada mı? Yok. Oradan onunla kapışıyor. İşte kutuyu da alayım arkadaşlar bir şöyle. Evet, sana da say artık öyle. Gel. Gel kaçma gel. O kaçma. He, kaçma. Kaçma dedim ben sana. Ölürsün dedim. Arkadaşlar botmuş ya bu. Buraya botmuş ama. Nasıl çekiyor? Canım azaltıyor, kaç. Üçüncü olduk arkadaşlar, tamam. Üçüncü olduk, sıkıntı yok arkadaşlar.
Üçüncülük iyidir yani. Güzel. Bu arada uzun zaman sonra Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. Lütfen videoya bomba bir like patlaması atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki hesabım yine çalındı her zaman gibi. Neden bilmiyorum, kim çalıyor bilmiyorum. Hesabım çalındı ve ben de gaza gelip yeniden Brawl Stars açtım. Aslında ben gaza gelmedim. Beni arkadaşım gaza getirdi arkadaşlar. Arkadaşım gaza getirdi, dedi Brawl Stars yeniden başla. Bundan sonra Brawl Stars hep gelecek arkadaşlar, onu söyleyeyim. Aralıksız Brawl Stars gelecek. Buradan like atıp abone olmayı unutmayın. Burada bomba bir like patlaması bekliyorum. Onu da söyleyeyim. Oo, efsanevi karakter. Oo. Güzel. He.
Çek şunu çek oğlum. Bak beni kaldırır oğlum.
Aa, sus. Sus sus sus.
Sus, sus sesini.
Oyun oynuyorum, sus.
Sesini kes.
Kestim baba. Ayşe like atıp abone olmayı unutmayın. Biraz açma haberin olsun.
Neden? Bak konuşma oğlum.
Vah. Ne?
Konuşma ya.
Video çekiyorum. Ayşe like atıp abone olmayı unutmayın. Biraz kızdı. Hadi hadi. Gel buraya. Nereye bu? Gel buraya. Heh, kaçamazsın dedim ben sana. Hesaplaşma güzel. Gel bakayım. İki tanesi ben bir tane gel. Gel canım az. Heh, kazandım. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir başka bölgeye geçeceğim. Buraya El Primo oynayacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ben sessiz olmam lazım, babam kızıyor. Hadi baba. Uyuyacak mı?
Yatacağım ben de.
Tamam, sessiz olur mu?
Ama sessiz ol.
Tamam, video çekeyim, sessizce çekeceğim. Şimdi orada El Primo var. Arkadaşlar gel buraya. Gel. Ama kutular sen vermem abi şey. Olmadı bak. Ya ya. Yat aşağı, yat aşağı. Yat aşağı şey. Vurdum ona. Güzel. Şu an kutum oldu arkadaşlar. En azından şey, süper şarjımız fulledi. Şurada da var. Neydi? Zıp zıp yürü git zıp zıp. Sen onu merak ettin ama. Sen onu merak ettin. Geber. Oğlum yürü git, El Primo geldi burada. Şerefsiz benimkini çaldı ya. Gel. Uzun uzun uzun. Hop kaçım, tamam kaçım. Salak onu öldü. Ha. Dördüncü olduk bayağı iyi arkadaşlar.
Tamam, sıkıntı yok. Bir dakika arkadaşlar, demir'e geçtik. Ümü'yü aldık arkadaşlar, güzel. Ümü'yü açtık şu anda. Arkadaşlar şey açacağız. Böyle Crow'da açacağız galiba, Colt. Colt'u da seçiyorum. Colt'u da açtık arkadaşlar, bayağı iyi. Süper Ender açacağız. Bir sefer de iki karakter, sekiz bit. Ama iki karakter açtım şu anda arkadaşlar, şu ana kadar. Güzel, iki tane karakterimiz açıldı arkadaşlar. Colt ve işi açtık şu ana kadar. Şu anda bu kadar karakterimiz çok iyi. Bunları da seviyesini yükseltebiliyoruz. Şuna Colt yeni açtım arkadaşlar. Daha yeni bu ikile. Ve kaç işe var ona göre kupa kasacağım bakayım. Oo, ikiye tamam, kupa kasalım. Mantıken arkadaşlar Colt'u bunları da burada kalmışız. Colt açtım bir de arkadaşlar. İki tane karakter aynı anda açtım. Zekice. Bakın bu kadar şu an on karakterim var. Bayağı iyi, ben şunu seçeceğim. Hem burası geçelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoda bomba bir like atmayı istiyorum. Videonun başlığı belli arkadaşlar. Ya Brawl Stars oynarken babam bana kızdı. Diye başlık atmayacağım tabii ki de. <laughs> Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olun arkadaşlar şöyle. Gel buraya. Evet, şerefsizin kutuna mı konuyor? Şerefsiz çocuğu git. Ölecek sen. Gel. Oğlum bir daha bana bulaşma seni var ya. Yaşayacağım gel. Gel. Ne oldu, kaçamıyor mu? Ne oldu ha? Anca kaçarsan ötlek seni. Zora kaldı mı kaçamaz. Senin işin bitti gel. Bir sana bakamayacaksın gel buraya. Senin peşindeyim oğlum. Senin ben peşindeyim, bırakmayacağım peşini gel. Gel. Ha ha. Ha ha. Al onu al onu al onu. Helal kanka, alırsın. Güzel. Hayır, kaçacağım. Hayır, hoş hoş hoş. Şerefsizin çocuğu hoş. Şu an şurada saklanacağım direkt. Canım az çünkü. Tarayı git tara. Ha? Tarayı da alalım o. Ha ha, tarayı da alalım arkadaşım. Ha, burada da olabilir, şurada. Ha, Nita var. Tamam, Nita'yı alırım, bu basit. Nita basit arkadaşım. Nita alınır. Sonra burada burada burada. Nita ne yapıyor Nita? Oğlum git. Şerefsiz. Bir de tuşuma basıyordu. Ne var ya son da aldı arkadaşlar. Neyse güzel.
beş yüz dokuz kupa oldum. Güzel. Ben, ben bir tur daha oynayayım arkadaşlar. Bir tur daha oynayıp videoyu kapatacağım. Zaten sekiz bit, ondan sonra Bob açacağız. Ondan sonra burada Colt. Bu da şey açacağım, onu açacağım. Şimdi bayağı açacağım karakter var şu an arkadaşlar. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi ben buradan bir de bir tur da Colt'la oynamak istiyorum arkadaşlar. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Bomba bir like patlaması bekliyorum. Burası da geri dönmem şerefine bu videoya güzel bir like patlaması atmayı unutmayın. Hayır, seksen altı aboneyiz. Bir türlü abone sayımız çıkmıyor. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Buna ücretsiz arkadaşlar. Ne olur bir like atıp abone olun ya. Bir gücümüzü görelim sizlerle beraber. Eski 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 dönmem şerefine like atıp abone olmayı unutmayın. Like like atıp abone olun arkadaşlar. Şuradan gelecek o şerefsiz. Oradan. Gel gel. Bu ne çıkın ortamı gel. Umarım açacaksın belki. Ne burada şerefsize bak. Ne dedim yanına çıkmaya köşeye sıkıştıracak beni. Uyarsana şerefsiz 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 çocuğu orus. Tövbe. Tövbe tövbe. E sen de sıkıştın orada, ne oldu? Biz de kaybettik. Ben böyle sayalım arkadaşlar. Bir daha gireceğim. Çünkü o şerefsiz yüzünden köşeye sıkıştık arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya bomba bir like patlaması bekliyorum. Bundan sonra oruçlu olduğum için arkadaşlar, günde iki video oruçlu olduğum için bunu bugün itibaren günde iki video atacağım arkadaşlar. Ramazan özel iki video gelecek arda arda, bilginiz olsun. Gelebilir yani. Gelecek demeyeyim de gelebilir. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Ne bu? Benim seni ya. Al onu al onu al onu. Bayan geçit. Şuraya da gel. Oğlum az kaldım. Az kaldım be. Ümit. Salak herif seni. Bu da ben bulaşırsam böyle olur işte, salak seni. Gel seni şimdi bitirdim. Yes, yat aşağı. Arkadaşlar onu aldım. Ben yengeç aldım Colt'u da. Colt benim favori karakterim bu arada arkadaşlar. Sizler de favori karakterinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben ne arıyorum şuna? Nasıl ikinci oldum? Çocuğa bak, bana tek attı, oha. Arkadaşlar çocuk bana tek attı. Neyse arkadaşlar bu videoyu bitiriyorum. Bu video kısa olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.